Ah tamam, ben buyum.
Hoş geldin. Şimdi
Emre ne yapıyoruz şimdi?
ne yapıyoruz biliyor musun? Korkuyoruz.
Korkuyoruz.
Evet. Ama Furkan gibi değil.
Vallahi siz pek korkmuyorsunuz da ben altıma sıçıyorum yani.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen acayip korkuyorsun ya.
Ben tırsıyorum ya öyle korku oyunlarından. Yalan yok yani.
Zorluğu nasıl değiştiriyordu abi acaba?
Ben ge- ben gerili ama dün ben İblis'te çok gerildim ya. İblis.
Murat abi gelecek mi?
Murat bilmiyorum gelecek mi? Yazmadı hiçbir şey.
Okay.
Abi.
Şimdi iki kişi eee, şey alacak.
Ya tamam.
Termometre alacak. Odaları dolaşacağız ilk önce.
Tamam.
Evet.
Hazır vereyim mi?
Sonra hazır değilim.
Tamam. Selim'cim hoş geldin. İyi seyirler olsun efendim. Bu niye böyle yaptı bir dakika? Ne oldu, başlattın mı?
Hı hı.
Evet, başlıyor.
Tamam. Aleykümselam Selim. Hoş geldin.
Soğukluğu bir ölçelim sonra E M P ile oralarda konuşuruz.
Aman iyi olun arkadaşlar. İyi olun. Bugünlerde iyi olmanızı ihtiyaç var. Hepimiz iyi olalım. Sağlıklı, sıhhatli olalım. Değil mi? Şu korona illetinden bir kurtulamadık gitti ya. Uyuz oluyorum.
Sağlıkçılar bir çözüm bulamadı ki ya.
Yapma ya.
<laughs>
<chuckles>
Sağlıkçılar bir çözüm alamamış. İnsanlar yerinde durmuyor ulan.
Sağlıkçılar kanat
İnsanlar yerinde durmuyor. Sağlıkçılar ne yapsın?
Abi ben bir yıldır evdeyim. Bir yıldır ailemi de dışarı çıkamadım. Kendim de evdeyim.
<chuckles>
Herkes herkes senin gibi olsa zaten.
Sonra bana suç atıyorlar. seksen dört kilo olarak.
Vallahi ben korona çıktığından beri gitmediğim yer kalmadı. Askerliğe
Askere bile gitti.
Adam
askere gittim yani.
<laughs>
askere gitti lan, korona <laughs> çıktı.
<chuckles>
Evet, kimi bekliyoruz?
yüzde doksanda durdu benimki.
Allah.
Yük yükleniyor.
Yani işte hard diske kurulu olanlar böyle ya.
Aynen ben S S D'ye de kurabilirdim de fark etmez dedim.
Oğlum S S D hard disk fark etmiyor ki, benimki de hard diske kurulu.
Niye hard diske kurulu seninki? S S D'ye kuruludur.
O internet internet şeyiyle alakalı bence.
O da olabilir.
Hmm. İnternet fakırı.
A, geldi.
Aa geldi bak, kastırdı Allah. <laughs> Anasını sattı bilgisayarın.
<chuckles>
David, David.
Tamam. Birimiz fotoğrafı alsın.
Dur abi, hayaletin adı ne? Kenneth Jones.
Şunu al.
Kenet mi? Ney? Kenet.
Kenneth'miş. Ben şeyi aldım, şu sarı ateş ölçerleri aldım.
Evet. Bir tane de ben alayım ondan. Ya da Furkan kullanabileceksen buyur sen al.
Ateş ölçer gel.
Neyi?
Ateş ölçer.
E, termometreyi.
O onu kullanırım. O kolay ya.
Onda, <laughs> onda sıkıntı yok.
Evet, tamam.
Işık aldın mı bize? Işık.
Var abi aşağıda.
Fener.
Defteri alın biriniz.
Oğlum bir, bir tane fener bırakaydınız bana.
Ben almadım.
Aldım.
Ha, sen aldın zaten direkt.
Sende var abi. Değiştir sağ okla.
Anahtarı aldım.
Sağ okla mı?
Evet, scroll'la değiştir. Yok mu?
Scroll'la.
Scroll'da yok.
Almamış mısın?
Ha almışım lan, dur elimde, tamam. Tamam oğlum bende varmış.
Başka? Fotoğraf makinesini alın.
Fotoğraf fotoğrafçı benim abi.
Abi.
Fotoğraf eski mesleğim.
Şu kameralar ne işe yarıyor?
Aga oradan işte şeyler var.
Hangi kameralar? Bak anlatayım sana.
Tripod mesela.
Bak burada kamera var, görüyor musun? Bak burada. Bunun gibi çok fazla kamera alıp evin belli köşelerine koyuyoruz. Koyduktan sonra geliyoruz buradan bakıyoruz. Geçmiş mi geçmemiş mi diye.
Ben
He.
Ee, kameranın önünde bir bir şey olduysa evet.
onları şey aya ne diyordunuz be dün, ne küresi diyordunuz?
Aynen hayalet kulesi diyor.
Ha.
Kameranın önünde bir şey olursa burada yeşil bir ışık çıkıyor. Kameradan görüyorsun bilgisayar.
Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gidelim. E M F alan var mı?
E M F almadım ben.
Şu elimdekinde.
Ben aldım. Şu muydu?
Fur Furkan'da
Tamam.
Aldım ben aldım.
var.
Evet.
Furkan'da var.
Evet.
Beyaz gördüm, elinde gördüm.
Evet.
Dur ben şuradan bir tuz alayım o zaman. Boşta ürün var.
Aynen tuz önemli.
Tuz
Tuz nerede?
Aldım ben. Ke Tuz üzerinde
görevlere baktınız mı?
Baktım ben tuz.
yürüt diyor.
Tuz üzerinde yürüt diyor.
Ne istiyor? Tuz başka?
Tuz üzerinde yürüt. Fotoğraf çek. Şeyi belirle diyor.
Tamam fotoğraf çekerim ben şimdi.
Diğerini bilmiyorum.
beş pozum var. beş poz. Ya beş poz nedir ya?
Ama lütfen yakala. Yakala şeyi.
Ama dün aa, kit, anahtarı almadık lan.
Üç yerim.
Aldın mı?
Aldım ben, bende.
Kim o? Önümdeki kim? Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yap biliyor musun? Tuzu al. Şuraya dök bence.
Değil mi? Döküyorum. Çekil.
Döktün mü?
Hani niye dökülmüyor lan bu?
Döktüm.
Ben nasıl dök? Heh, tamam.
Ha.
Bir tane de şu kapı girişine dök.
Oğlum yemin ediyorum şey gibi bıraktın tuzu. Azıcık dökemiyor mu şöyle? Çizgi yapsana.
<chuckles> Dökülmüyor ki.
Yapmıyor. Şu kapı girişine bırak bir de. Onun da şeyi vardır illa.
Çizgi.
Tamam.
Pezevenk gelsin de bir tuz üzerine yürütek.
Abicim oyunları Steam üzerinden satın alıyoruz. O şekilde diyoruz.
Bir de böyle yap. Buraya.
Buraya mı?
Yalnız
Ha.
Şuraya.
Ya da kapı girişine dök. İstediğin bir kapı girişine.
babacım
Bitti vallahi hepsini döktüm.
yok mu ışık atmam açmamız falan?
Tamam.
Işıksız mı geleceksin? Sen normal fener mi aldın?
Ben normal fener aldım.
Niye güçlü fener almadın acaba?
Şimdi e, herkes termometreyi açsın.
Param yok. Açık şu an, açık.
Sıcaklığın düşük olduğu yerleri söylesin.
on dört. Ben Allah.
Buranın ışığı nerede ya?
Şu an en çok on dört ya. Allah. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ben, ben açtım ben.
Tövbe estağfurullah. Burası nereye gidiyor?
Düşüyor burada on dört derece.
on dört oğlum, on dört. Şu kilitli kapı burası niye kilitli?
Işık.
Değil, açılıyor. Dış kapıyı açılıyor bak.
Ha dış kapıya mı?
Aç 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 açık kalsın açarız direkt.
<laughs> Açık kalsın. <laughs> BlueStacks'i bilmiyorum abicim ya, o nasıl bir şey? Oyun mu? Ne o?
BlueStack şey, e, Android'i şeyde oynuyorsun işte. E, Android oyunlarını bilgisayarda oynayabiliyorsun.
Bence
Oğlum bak her yeri açıyorsunuz, bu adam kızacak sonra. Kenneth, where are you here?
Katı var. Kaç derece oldu genelde?
on yedi.
Baktın mı?
Neredesin dersen buradayım der abi. Şimdi niye tahrik ediyorsun ya?
Derecelerini söyleyin. Oraya telsiz atacağım.
Oğlum şey e, büyük ihtimal üst katta.
Evet, evet, bence de üst kat.
Büyük ihtimal üst katta birader. Üst kata bir çıkalım. Ben şu an şeyi de açtım.
Dur ora dışarı.
Oğlum sen nereye tuz döktüydün?
A, buraya.
Bak nereye tuz döktün?
Şu odaya baktınız mı?
Hangi odaya?
He?
Orada oda mı var?
Baktık, baktık oraya baktık ya, bakmadık mı?
Yok bakmadım.
Y- yukarı çıkıyorum beyler.
Dur.
Tamam.
Bak birazdan gelecek bu puşt. Her yerin ışığını aktık. Sinirlenecek bak.
on beş.
O kapıya bak. Orası soğuk olabilir.
Lan dur. Ha, şartel attı.
Ben kapamadım. Tam burada demek ki.
Bey
Bir sıcaklığı ölçsenize burada. Burası kaç?
on dört, on dört nokta yedi şu an.
Tamam buraları dolaşın o zaman bu odaları. Ben şarteli açmaya iniyorum. Siz dolaşın.
yirmi derece, yirmi derece, on beş derece.
Dolaşın oraya.
Emre dikkat et oğlum.
Lan bende ışık yok, beni bırakmayın.
Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya gel, bana gel.
<laughs> Orada abi var. Bak abinin yanında işi var onun.
Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs> Bende ışık yok, beni bırakmayın diye.
on altı derece. on dokuz.
Nasıl on altı derece anasını? O yirmi dereceyi ölçüyorum ben. Benim bilgisayar e, dört gigabayt, e, dört terabaytlık yerim var abicim benim bilgisayarda.
on iki derece, düşüyor derece, dur.
Dur dur gitme. Neredesin?
Ben yanındayım da sen şu ışığı öne heh.
Ha.
Hah. Oh, Allah'ım şükürler olsun.
Orada mı?
Açtınız mı?
Kaç derece?
on yedi, on beş, on üç.
Açtım ben.
Kemik var.
Al aga.
Kemik al. Kemik güzeldir.
Aldım.
Kemik candır. Kenneth, where are you here?
Gel buraya Furkan.
Oğlum bak tavan arası da varmış. Tavan arası da var bak beyler.
Hep gözün sıcaklıkta olsun.
Ah, düşüyor yedi derece.
Nerede?
Gel gel bu odalara girin tek tek. Ayrı ayrı girin.
Şu oda. Şura beş derece.
Gel aga.
Bu oda, bu oda, bu oda.
Şu, şu aç.
Kaç derece?
beş derece hâlâ. yedi dereceye yükseldi. Bir yandaki oda olabilir desem değilmiş.
Üst kat olabilir mi?
Şura
Üst kat.
Üç kat da olabilir.
A, bura, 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 bura. O üç derece dur. Yok.
Nerede hani?
Yukarıya tutunca düşüyor. Anlamadım.
Bir bakalım yukarıya çıkalım.
beş derece oldu.
Birisi gelsin benimle.
Tamam yürü gel.
Dur, beni bırakma. Tut elimden.
Dur. Tut elimden beni bırak.
<laughs>
Gel gel. Oğlum.
Biz oraya çıkarsak hepimiz ölürüz, haberiniz olsun bak.
Yok ya bir şey olmaz gel.
Sen buraya gel Furkan.
Sabit on altıda sabitim on yedi oldu.
Buralar nasıl Furkan?
Buralar on yedi derece.
Bu adam aşağıda.
Kenneth. Kenneth.
Dur yapma. Şimdi dışarı çıkacağız komple. Defteri falan alalım.
Dur dur, bir şeyler buldum burada. Bu ne?
Ne bu?
Yan keskiymiş lan.
Onlar bir şey değil, at onları.
Dokanma abi. En, en soğuk şu aşağıdaki oda üç derece.
Yan.
Tamam ben oraya şey yapacağım şimdi, defter atacağım.
At defteri.
Sen defteri at, ben de fotoğrafını çekeyim. Anahtar bulamadınız mı ya?
Kenneth, where are you? Are you here? Please talk to me Kenneth. Talk to me.
Düşük sıcaklık diye işaretleyelim mi? üç nokta iki. Ne diyorsun?
Dur abi şeyle
Ben dışarı çıkıyorum. Yok, sıfırın altına düşmezse yapamıyoruz onu.
Yapamıyor muyuz? altı nokta bir. Bence bu çıktı buradan.
Yo, yo.
Ben dışarı çıkıyorum, defter alıp geleceğim.
Tamam.
Gel abi biz de çıkak. Bak bu çıkarsa bizi anında kilitler buraya bak.
Hayır lan, ne alakası var? Gel. Gel, hiçbir şey olmaz.
Bir E M F'yi açıp açsın birisi.
E M F kimde? Furkan'da E M F.
Açık. Açtım şu an.
Gel buraya gel. Nereye gittin?
Açıp dola şöyle.
Şurada, şurada gezin gel.
Yandayım yandayım.
üç nokta altıya düştü. Bak geziyor şu an burada. Bak şu an tam şurada bir yerde.
Abi sen fotoğraf makinesiyle dolaş. Sıcak E M F'ye ben bakayım, sıcaklığa da Furkan baksın.
E M F'ye sen mi bakacaksın?
Bende E M F var çünkü. Evet. Ben şimdi defteri getiriyorum, o odaya atacağım.
Tamam. Sıcaklık vereyim mi sana Furkan bunu?
Furkan'da var.
Bende var onda.
Ha, var mı sende? Tamam. Fotoğraf makinesiyle dolaşıyor. Allahu Ekber.
Aha.
Aha.
Geliyor.
İçeride misin?
Semihallahu limen hamide. Allahu Ekber. Aha geliyor. dört.
Nerede oğlum?
üç. üç şey yanıyor. Işık yanıyor.
üçse tamam, bir şey yok, sıkıntı yok.
Ablayı sinirlendirmeyelim ya.
<laughs> Furkan götünü çekmişim lan. Furkan götünü çekmişim. <laughs>
Hadi.
Emre şu kapıyı kapat. Allah Muhammed aşkına.
Kapıyı açabiliyor mu?
Ney? Tamam bire,
Kapıyı açıyor oğlum.
Çıkalım bu odadan.
Açıyor kapıyı ya.
Çıkalım bu odadan.
bire düştü.
Çıkın bu odadan, çıkın.
Hain mi yapacağım lan?
Çıkalım.
Adı neydi?
Kenneth, Kenneth.
Kenneth.
Evet. Kenneth, please write in the book.
Kenneth Jones.
Kenneth, please write. Talk to me, Kenneth.
<chuckles>
Nasıl İngilizce sular seller gibi.
Write in the book, Kenneth.
Hey Kenneth.
Ya şurada biri mi var?
Yo.
I find you.
Şeyin gölgesi o manken.
Please talk to me.
Hani çalıştırsana oğlum cihazı.
Kenneth.
Cihaz çalışmıyor.
Çalışıyor ya elimde ha.
Çalışıyor mu lan? Görmedim yeşil noktayı. Oğlum ikiniz de M F tıklıyorsunuz yalnız.
O
Furkan sen ısıyı ölç istersen.
Tamam.
Tuz.
on dört derece hâlâ.
bu odada, bu odada Furkan gel bu odaya yok.
Bu odada mı?
Bu odada da abla bir türlü çıkmadı ya.
Kenneth, talk to me, Kenneth.
Abla değil oğlum, adam lan.
Ha, adam mı?
Adam.
Ya adamsa bu korkunç bir şeydir şimdi.
Talk to me, please.
Ha beş derece. Yo düşmüyor, aynıymış. Şuraya bakınca üç derece oluyor. Acaba bir alt odada mı ya?
Işığı açtım. Ne oldu? Bir ses geldi. Ne oldu?
Ya şeyden geliyor, radyodan.
Kenneth. Hey, talk to me. Please. We help you. Please write the book. Kitaba yazı yaz Kenneth. Senin için geldi. Kenneth.
Kenet.
E, Türk, Türk, Türkçe oluyor mu?
Bak buraya oluyormuş.
Konuşabilirsiniz orada. Siz de şuraya bakın e, arada.
Kenet.
Bir şey yazabilir oraya.
Kenet. Please.
Yaz lan şuna. Aha.
Yazı yazdı mı?
Hayır yazmadı ya, bir şey yaz. Yazar mısın kitaba çocuğum? Ben kibarım bak. Çok kibarım, beni yeme. Kenet. Lütfen yazı yazar mısın? Şuradaki kitaba. Yazdı. Bir şeyler yazdı oğlum. Pentagram çizdi lan.
Bak.
Çizdi.
Bekle.
Aynen pentagram çizdi. Bak bak. Bak oğlum.
Saldırı altındayız. Kaçın.
Nereye kaçıyoruz?
<laughs> Gel şuraya.
Gel tuza geç. Koş.
Aşağı inin.
İn in in.
Tuz mu var? Tuz mu var? Tuz mu?
Evet, tuzdan yürüteceğiz. Evet.
Pentagram çizdiğine göre sizi gibeceğim demek istiyor değil mi?
Kenneth.
<laughs>
Abi koş kapıya.
Find me. Find me Kenneth.
Koş kapıya.
Please find.
Oğlum her yere tuz koymuşsunuz, tamam.
Ben buradayım abi, siz şey yapın orada takılın.
Bir bakalım görevlerin kaçı olmuş. Şimdi kitaba ne çizdi abi?
Aç çizdi.
Pentagram çizdi.
Pentagram çizdi. Bir tane de yıldız çizdi.
Oha ya, bu ne yapacak bize acaba?
<chuckles>
<laughs> Üst üste koyup. <laughs> Oğlum aktiviteye bak. yediye kadar çıkmışız.
Şimdi yüz yirmi beşin altına düşeceğiz. Tuzu nasıl yürüteceğiz?
Ben...
Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Şimdi tuzun oralara gelip
Tamam canım, tuzun orada takılırız, sıkıntı yok. Ben çekerim size onu.
Pencerelerden falan bakar mı bize? Öyle bir şey var mı?
<laughs> bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Şurada kırmızı bir şey var ya. O ne?
Em Emre girdiği an şimdi kapı kapanacak.
Kenneth, follow me, Kenneth. Follow me. Come here, Kenneth. We, we are here.
Kenet.
Came for you.
Kenet.
Kenneth, came for
elli kişi Kenet diyor adama. Kenetlenecek şimdi bize.
<chuckles>
Please talk to me. Came for you.
Üst katta ya. O odada, o odadan çıkmıyor şey.
Came for you.
Totik. Emre gel buraya gel.
Vallahi Ben gelmiyorum. Ben aşağıdayım ama.
What are you doing?
Ya aşağıdaysa Furkan ne yapacaksın?
Fotoğraf.
Kapının önündeyim valla direkt açarım.
Aynen aşağıda olur. Ya gel şuraya manyak çocuk. Burada.
Burada bir yerde ya, bak sekiz nokta bire düştüm.
Bu odada. Ne çizmiş?
Bak görüyor musun?
Saldırıyor mu?
Hayır.
Hayır. Hey Kenneth, please, please came down. Please came down. Please came down, Kenneth. Kenneth. Come here.
Kaç. <laughs>
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Çekti mi fotoğrafını?
Kaç, ne oldu?
Çekemedim.
Hayır. Ya niye ya? Hayır oğlum çok fena ses çıkarttı, korktum.
Gö- Duydunuz mu? Ben duyamadım sesini ya.
Ben de duyamadım valla.
Bak, üfledi benim kulağıma üfledi.
Hadi be.
Kur'an çarpsın nefes ver.
<unintelligible>
Hah yaptı. Nereye gidiyorsun? Gel şuraya.
Evet ya. Ya yürüyeyim ya.
Gel. Saldırıyor. Kaç.
Saldırıyor aynen. Aha çektim.
Nereye kaçıyorsun?
Aha çektim. Aha çektim. Aha çektim, bana doğru geliyor.
Bana saldırıyor. Koş koş koş.
Koş koş kaç. Kapıyı kilitlemiş pezevenk.
Kaç. Kaç.
Hayır buraya buraya buradaki odaya buradaki odaya koş.
Tuzdan yürüteceğim onu şimdi, dur. Çektim vallahi, fotoğrafını çektim aga.
Koş koş.
Fotoğrafını çektim.
Tamam. Gel odaya gel. Tuzun olduğu odaya gel çabuk.
Hayır açma burayı, açma, sakın açma.
Aşağıdayım, beni alacak. Beni alacak.
Aa, yapacak bir şey yok. <laughs>
Aldı beni ya.
Geldi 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 geldi.
Fotoğrafını çektim ama.
Aha gitti vallahi Bülent abi.
Aldı beni ya. Ruhlar aleminden Ferruh.
Vallahi çekmiş.
<laughs>
Tuzdan yürütebildin mi?
Tuzla yürüdü mü? Yürümüş.
Tuzdan yürüttüm yürüttüm.
Gidelim hemen.
Al kameraya.
Fotoğraf makinesini al. Fotoğraf makinesini al. Fotoğraf makinesini al.
Almana gerek yok.
Dur nasıl alayım?
Almana gerek yok. Onun için hani J'ye basınca görünüyor zaten.
Oğlum çok pis fotoğraf çektim ha.
E, bir kişi öldükten sonra ben de anladım bu işten.
Tamam.
Hayalet yazısı var bak, kanıtlarda hayalet yazısını seçin.
Fotoğraf
Ama tuzun üstüne yürümemiş.
Nasıl yürümemiş?
Nasıl yürümemiş oğlum, koştu ya.
Allah Allah.
Bu fotoğrafı nereden görebiliyoruz? Tipini merak ettim.
J'ye bas.
J. Ha doğru.
Oğlum bomba ya.
Kanıtlarda
Bak solda üç üç yıldızlı var sağda, pardon.
Aynen. Hayalet yazıyor zaten orada.
Hani gözükmüyor ki.
E, gözükmüyor ama
Oğlum te orada bak.
Tamam.
nerede anlamadım ben.
Bak sağda, hayır hayır sağda tam böyle sağ altta da doğru bak böyle.
Sağ üstte de.
Gölgesi var gibi değil mi?
Aynen gölge gibi bir şey var orada bak.
Aynen. Şimdi Furkan girecek miyiz?
Oğlum gireceğiniz girin.
Gireceğiz.
<chuckles>
Gel.
Girelim mi sence? <chuckles>
Gel gel.
Bu şey ya bence shade, shade bu.
Dur şu feneri alayım bir dakika. Şunu nasıl atıyoruz? Atmışım zaten.
Parmak izi var mı? Parmak izi baksanıza. U A V var mı?
Parmak izi mi? Dur Emre gitme.
Evet ama ama parmak yok ki ya.
Tamam gel.
Ultraviyole ile yok mu? Bakamıyorsunuz mu oğlum? Ultraviyole bir şey var.
Kapıya hiç. Kapıya dokundu mu ki?
Dokunmuştur, illa dokunmuştur bir yere. Yukarıda bir yere dokunmuş olması lazım. Heh, al onu. Oğlum koşmuyor. Bazen karakter takılıyor mu? Ne yapıyor? Heyecan mı yapıyoruz biz? Shift'e basıyorum koşmuyor anasını satayım.
Hızlı yürüme gibi bir şey shift ya.
Emre burada gizlenecek bir yer yok mu?
O...
Nasıl yani?
Gizlenecek bir yer.
Nasıl gidelim?
Şey dünkü de dün do gardıroba giri giriyorduk ya onun gibi.
Dışarı çıkıyor zaten. He, anladım. Yok galiba.
Şuraya bak, şuraya bak.
<chuckles> Öyle ya.
Furkan şu taraflara bak.
<chuckles>
Bak bak şu taraflara bak Furkan.
Nereye?
Bak merdivenden yukarıya, sen beni göremiyorsun gerçi de. Muratçım hoş geldin. Bak yukarıda olabilir beyler.
Yukarıda zaten de. O ışık ko koruyor mu bizi Emre? O mor ışık.
Yok, korumuyor. Bu sadece dokunduğu yerleri görebiliyorum.
Kor Parmak izini buluyorsun onu.
He, parmak
Parmak izini bulursak beyler, parmak izi yoksa bu şeydir, shade'dir bence.
Sen E M F'yi alır mısın? Işık kapanmayacak o zaman. Gel. E, diğerine E M F var ya.
Tamam.
Ha, onu aç.
Bu mu?
Heh.
Aa burada elinde orak var beyler.
Geliyor.
Elinde orak var.
Geliyor. Geliyor.
Nerede? Nerede? Bizi gördü mü?
Aha burada. Hayır hayır görmedi sizi.
Kapat onu, kapat onu, kapat onu.
Aa geliyor geliyor beyler. Üst kattayız. Üst kattayız.
<unintelligible>
Üst kattayız.
Kapa, ışık kapa, ışık kapa.
Tipe bak Allah Allah. Aha üst kata çıktı. Çatı katına çıkıyor beyler.
Yürüme aga.
Çatı katına çıkıyor.
Furkan.
Gel lan buraya.
Kapa lan şu işi.
Aga buraya bir şey attı.
Tuzak mı kuruyor bir de <laughs> pezevenk?
<laughs> Oğlum şey ne bu? Silikon şeyi mi bu?
He o tuzak değil, o vardı zaten.
Kenneth, come here.
Dur Emre tahrik etme ya, şimdi gelecek.
Beyler Kenneth. Kenneth bence Shade ya bakın.
Abi.
Yurei değil Shade.
Gel çıkalım.
Tuzun üzerinde yürütemedik puştu ya. Gelmiyor ki aşağıya.
Come here Kenneth.
Oni var.
Come here.
O Demon var. Demon da olabilir beyler. Ama bence Revenant var.
Geliyor. Geliyor.
Nerede abi? Nerede abi?
Nerede oğlum?
Abi sen yukarıda durup göstersene onu.
Tamam tamam üst katta üst katta üst katta.
Lan ne oldu?
Ulan kapı.
Üst katta üst katta. Çatıdayız çatı katındayız çatı katındayız oğlum.
Aptal aşağı inmiyor ya.
Niye gelmiyor bu aşağıya?
Seni öldürdü aşağı inmiyor.
Aynen korku oyunu Bünyamin. Oğlum aşağıda lan. Ay şey yukarıda diyorum. Çatı katındayız gel.
Niye geleyim, manyak mıyım ben ya? <laughs> Furkan.
Oğlum baksana adamın tipe bak ya.
Kardeşim seni verdim. İnmiyorum aşağıya, onu takip et sen.
Yok inmiyor odaya geliyor. Şu an odadayız.
Tamam çıktı. Hangi odada?
O az önceki odadayız işte oğlum. Telsiz kitabın olduğu oda.
Ben şu kapıyı açayım da bekle Emre. Hemen şey yapma.
Ha kapıyı zaten kapatıyor hemen. Sen şimdi o, o ışığı şeyi aç.
Oğlum bomba ya. <laughs> Tipi çok güzel.
Emülatörü, ay, e, E M F'yi aç.
Tipi çok iyi. Valla Murat iblise girmeyiz herhalde ya. Bugün bu Phasmophobia ile devam.
Ben
Şimdi şöyle Bünyamin ben öldüm. Bana saldırdı ben öldüm bak. Aşağıda aşağı kata kadar kaçtım ben e, öldüm. Ölünce ben ruh olarak devam ediyorum oyuna.
Yürü. Yürü Emre yürü. Aha. Sen mi açtın?
Işıklar yandı oğlum.
Come here. Come here Tenet. Come here. Fuck off Tenet.
<laughs>
<laughs> Allah!
Geliyor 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 beyler.
<laughs> Kaç amına koyayım.
Come come.
<laughs> Kaç!
Orta kattayız orta kattayız. Hala odada odadan çıkmıyor ki.
Ya bu salak ya.
Bak çıktı odadan. Şu an çıktı geliyor.
Evet.
Size doğru geliyor.
Aşağı mı iniyor?
Aşağı doğru geliyor.
Sen ne diyorsun ya?
Aşağı doğru geliyor.
Tuzun üzerinde yürü. Öldür sonra <laughs> Emre'yi öldür amına koyayım.
Aşağı geliyor. Vallahi indi aşağı.
Işığı kapa, ışığı kapa, ışığı kapa.
İndi aşağı beyler. Hadi geçmiş olsun.
Ya.
Girdi mi odaya?
Tamam tuzun üstünde yürüdü. Tuzun üstünde yürüdü.
Tamam. Girdi mi odaya?
Kayboldu şu an.
Tamam, hemen dışarı çıkacağız, tamam mı? Bak gitti zaten şu an.
Hadi. Hadi Emre. Bak tahrik etme puştu. Ağzımıza sıçacak ya. Kaç!
<laughs> E M F beş oldu mu hiç? beş seviye çıktı mı Furkan?
Çıktı çıktı. Tabii çıktı.
Tamam.
E M F beş mi?
E M F'yi beş yapalım mı?
Beşti.
Tamam. E M F beş ise
<sighs> Kaç amına.
Abi,
Tuzun üzerinde de yürümüş tamam. Aa yürümemiş.
Nasıl yürümüyor?
yürümüş ya. Nasıl yürümemiş oğlum?
Yürümedi ya.
Bu acaba hay şey hayalet olduğu için mi acaba? Yani tam şey ol
Oğlum tuzun üstünde yürüdü ya. Ben gördüm, şahidim.
<laughs> Öldüm ben de gördüm. Dondurucu soğuk yok bu arada.
Şahit. Şahidim oğlum.
Dondurucu soğuk olmadığı için Phantom veya Banshee değil, tamam mı?
Şey değil ya.
Bir de şey var.
E M F beş.
Hayalet yazısı da var.
Hayır hayır, Revenant. Revenant. Emre.
Emin miyim?
Ben eminim Revenant olarak. Ben Revenant olarak geldim.
Niye? Ruh telsizine bir şey demedim. Oni değil.
Hayalet yazısı. Evet.
Parmak izi göremedim ben. O zaman Revenant diyelim hadi.
Şey o
Ben Revenant, ben Revenant'tan yanayım.
Emin misin?
Ama bir dakika, parmak izi bulamadık ya abi.
Evet.
O zaman Shade.
Tamam şey diyelim. Çünkü ben parmak izi göremedim.
Shade deyin ya. Shade diyelim, Shade.
Tamam.
Bakamadık ki korkudan.
<laughs>
<laughs> Nasıl kaçıyoruz o arada?
Nasıl kaçtınız anasını satayım?
Hadi, hadi şu kapıyı Abi cenazeni almaya sonra geliriz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, ben arabadayım oğlum.
Sabah gelelim. Güneş gözüyle.
Ray-Ban sponsorluğunda olsun.
Bakalım doğ doğru muymuş?
Bence Shade ya o. Elinde orak var abi.
Lütfen olsun. O neymiş ya?
O miymiş?
Ya.
Ah be.
Pezevenk oni.
Ama tuzun üzerinde yürüttük üzerinde.
Yürüttüm ben onu ya. Gördüm, ben şahidim abi.
Ya elli dolar için de yapılacak iş değil. Bu nasıl ya?
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Evet.
Evet.
Farmhouse açma, değiştir ya.
Şey başka yok. Prism falan var. Ee, ne derler ona? Şey, sen söyle.
Güçlü el feneri al ha.
Prism var. Orası çok büyük. Orası çok büyük.
Çok mu büyük? Orasını gezelim.
Abi onu yapamayız. Boşa girmiş oluruz.
Vallahi mi?
Hı hı.
Abi bombasınız ya vallahi. <laughs> Çok iyi.
Hazır dedim hadi.
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Yukarı yukarı çıkamıyoruz ki korkudan.
<laughs> Abi yukarı çıkın ya, korkmayın azıcık. Atakancığım hoş geldin.
Ben şundan korkuyorum.
Oğlum bu ne ağzın?
Şimdi